Evet arkadaşlar, herkese yepyeni bir videodan merhabalar. Bu videoda size Minecraft oynamak için Java yüklemeyi göstereceğim. Ee, Java Java indir yani. Java'yı sizle birlikte indireceğim arkadaşlar. Bu gördüğünüz benim masaüstüm. Arkadaşlar bu arada bir duyuru da yapayım. Ee, okul olduğu için hafta iç, içleri şey ee, ee, fazla video çekemeyeceğim arkadaşlar. O yüzden yani az video geliyor. Ee, çekebildiğim kadar çekeceğim. Her haftada iki tane ya da bir tane video gelecek. Oo, yürü git. Gördüğünüz gibi Unturned oynayacağım. Team Fortress oynayacağım ve altta gördüğünüz gibi Minecraft da var. Görmeyenler için bir dakika yakınlaştırıyorum. İşte şurada. Minecraft yanında Google var. Şöyle göstereyim. Şöyle büyüteyim. Hop. What the f- Arkadaşlar dediğim gibi hmm, dediğim gibi öyle olacak. Şimdi internet Google'a girin arkadaşlar. Google bildiğimiz gibi Google amca. Buraya Java indir yazın. En üsttekine tıklayın arkadaşlar. Ücretsiz Java yazılımı indir. Ücretsiz Java indirme. Ben de arkadaşlar Java olduğu için siz buna tıklayın arkadaşlar ve olanları hep ileri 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 yapın arkadaşlar. Ee, Java indirme bu kadar yani. Bu kadar arkadaşlar. Daha ne bekleyebilirsiniz ki zaten yani. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Size sadece bir şey e, gösterdim. Yine bir yazılım. Başka bir yazılım videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.